Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz dereotlu poğaça. Böyle minik minik, dışı kıyır, içi yumuşacık. Çayın yanında mükemmel bir atıştırmalık. Hemen tarifimize geçelim. İlk önce yüz yirmi beş gram oda ısısında margarin veya tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı oda ısısındaki yoğurdumuz, iki yumurta, birinin sarısını üzeri için ayrı bir kaba ayırıyoruz. Daha sonra bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığından biraz eksik tuz. Bunları ekleyip bir güzel yoğuruyoruz. Malzemeler iyice birbirine karışınca yarım demet dereotumuzu ince ince kıyıp içine ekliyoruz. Ve unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Toplamda üç buçuk su bardağından biraz az un kullandım. Siz azar azar ekleyin, kıvamına göre un eklemenizi yapın. Evet, yoğurma işlemimiz bittikten sonra görüyorsunuz böyle ele yapışmayan yumuşacık bir kıvamı oluyor. Elimize aldığımızda da istediğimiz şekli verebilecek şekilde elimizin şeklini alabilen bir hamur oluyor. Şimdi hiç bekletmeden yuvarlaklarımızı yapmaya başlıyoruz. Böyle ceviz büyüklüğünde, cevizden daha küçük yapabilirsiniz. İsterseniz daha da büyük yapabilirsiniz. Ben böyle biraz cev-, ceviz büyüklüğünde yapıyorum. Yuvarlaklarımızı oluşturuyoruz ve tepsimize alıyoruz. Toplamda bir tepsilik tarif bu. Eğer iki tepsi yapmak istiyorsanız malzemelerin iki katını kullanmanız gerekiyor. Daha sonra tepsimizi doldurduktan sonra üzerine bir bez yardımıyla örtüyoruz ve yirmi dakika mayalanmaya bırakıyoruz. yirmi dakikanın sonunda üzerini açıyoruz. Ve daha sonra bir yumurta sarısı ayırmıştık. Onun içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip üzerlerine sürüyoruz. Yumurta sarımızı da sürdükten sonra üzerine çörek otu ve susamla süslüyoruz. İsterseniz çörek otunu ayrı, susamı da ayrı olarak dökebilirsiniz. Süslememiz bittikten sonra önceden ısıttığımız yüz seksen derece alt üst ayar fırında böyle kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, tepsi mayasını tam yaptığımızda, yani yirmi dakika beklediğimizde böyle görüyorsunuz pişerken gayet güzel kabarıyorlar.
Dereotlu poğaça seviyorsanız kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Böyle tam garanti dışı kıyır, içi yumuşak bir poğaçadır. Buzlukta saklayıp sonradan ısıtarak da tüketebilirsiniz. Görüyorsunuz piştikten sonra içini gösterelim. Tam tepsi mayamızı yaptığımızda piştikten sonra içinde hamurlaşma olmayacaktır. Böyle yumuşacık bir poğaça olacaktır. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.